X eksi yirmi bölü karekök x eşittir yirmi dokuz olduğuna göre x eksi beş karekök x kaçtır? Burada karekök x'e t dersek, karekök x eşittir t dedik. Bize neyi sormuş? Karekök x t'ye eşitse x de ne olur? T kare olur. Yani bize t kare eksi beş t'yi sormuş. X yerine t kare yazıyoruz. T kare eksi yirmi bölü t eşittir ne yaptı? yirmi dokuz. Payda eşitlersek burayı t ile genişletiyoruz. T küp eksi yirmi bölü t eşittir yirmi dokuz dedik. Bu durumda t küp eksi yirmi eşittir yirmi dokuz t yaptı. T kare eksi beş t'yi bulmak istiyoruz. Burada iki kare farkı oluşturabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? T küp eksi yirmi beş t dersek eşittir. E burada dört t kaldı. dört t. yirmi de sağ taraf aldık. dört t artı yirmi oldu. Sol tarafı t parantezine alıyoruz. T parantezinde t kare eksi yirmi beş eşittir. Sağ tarafı da dört parantezine alalım. dört parantezinde t artı beş oldu. T çarpı t kare eksi yirmi beş. yirmi beş beşin karesi olduğuna göre şöyle yazalım. T kare eksi beşin karesi eşittir. dört parantezinde t artı beş. T çarpı t kare eksi beşin karesi iki kare farkına göre açarsak t eksi beş çarpı t artı beş şeklinde çarpanlarını ayırdık. Eşittir diyoruz. dört çarpı t artı beş. Eşitliğin her iki tarafını t artı beşe bölersek bölü t artı beş diyoruz. Bölü t artı beş dedik. Sadeleştirdik. T çarpı t eksi beş mi oldu? Dağıtalım t'yi. T çarpı t eksi beş eşittir dört. Bu durumda arkadaşlar şöyle dağıtırsak t kare eksi beş t eşittir dört olur. Yani cevap neymiş? dört. Bu kadar.